Ben Gülçin Mete, Vizyoner Kadınlar Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Derneğimiz 2013 yılında kuruldu ve bugüne kadar kadın, aile ve çocuğu kapsayan birçok sosyal sorumluluk projesi yaptı. Yine bir sosyal sorumluluk projesiyle kadınlarımıza dokunma kararı alarak İstanbul Kalkınma Ajansı'na bir proje başvurusunda bulunduk ve projemiz kabul oldu. Projemizin adı ise Geçmiş ve Geleceği Birleştiren Kırkyama Sanatı ile Kadınların Güçlendirilmesi. Projemiz İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından 2021 yılı mali destek programı kapsamında fonlandı ve şu anda kadınlarımızla birlikte eğitimlerimize başlamış olduk. Projemizin asıl amacı işin aslında kadınları eğitim ve istihdama dahil edebilmek. Bu proje kapsamında İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi, Batiyat Bayrampaşa Tekstilci İş Adamları Derneği, Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı, İSMEK ve Bayrampaşa Halk Eğitim Merkezi ile birlikte hareket ettik. Kendileri proje ortağımız oldular. Proje kapsamında 6000 tekstil firmasının atıkları toplanıyor ve bu atıklar kadınların ellerinde yeni bir sanatsal ürüne dönüştürülüyor. Kırkyama bizim kendi kültürümüzün sanatı ve kadınlarımız bu sanatı tekrar canlandırarak hayata döndürüyorlar ve bu bağlamda kendileri de bir zanaat sahibi oluyorlar. Derneğimiz kapsamında bu proje için kurulan bir atölye mevcut ve bu atölyede kadınlarımız birebir üretim yapıyorlar. Bundan sonrası için de daha da fazla üretim yapacakları kanaatindeyiz hepimiz. 14 Ocak'ta da proje kapsamında belirlediğimiz bir fuarımız var. Bu fuarımızda kadınlarımızın bugüne kadar üretmiş olduğu ve 14 Ocak'a kadar da üretecek olduğu 196 kalem ürünümüz sergilenecek. Ve halka açık bir fuar olduğu için de birçok katılımcıyı biz orada ağırlayacağımızı düşünüyoruz. Yine iş adamlarımız orada olacaklar ve ayrıca bir istihdam köşesi ve noktası oluşturulacak. Burada da üretim yapan kadınlarımız ve iş insanı insanlarımız bir araya getirilerek hangi alanda birlikte çalışabilirler bunlara karar verecekler. Projemiz kapsamında 48 kadınımız bu eğitimlerden istifade ettiler ve etmeye de devam ediyorlar. Projemiz bittikten sonra da atölyemiz devam edecek ve bu atölye devam niteliğinde bir atölye olduğu için de bundan sonra bu eğitimlerden istifade etmek isteyen tüm kadınlar bu eğitimlerde yer alabilecekler. Ben tüm ortaklarımıza, başta İstanbul Kalkınma Ajansı'na projemize desteklediği için ve bu projede bize güvenerek yanımızda yer alan tüm ortaklarımıza, tüm ortaklarımızla birlikte projemize güvenip inanıp bu projelerden eğitim almak isteyen kadınlara kendilerine inandıkları için, ben de varım diyebildikleri için, üretimde, istihdamda ben de yer almak istiyorum dedikleri için çok teşekkür ediyorum. Vizyoner Kadınlar Derneği olarak bugüne kadar yaptığımız projeler, evet bundan sonra yapacağımız projeler çok daha yerinde ve nitelikli olacak diyorum. Teşekkür ediyorum.